Herkes ekran başına. Her yaşta görülebilen ve hayatı kabusa çeviren çölyak hastalığı hayata dokunmak lazım da konuşuluyor. İnce bağırsak ülseri dahil birçok hastalığa davetiye çıkaran çölyakla ilgili bilinmeyenler. Çölyak teşhis ve tedavisinde kullanılan güncel yöntemler neler? Çölyakın kansere yol açmasının önüne nasıl geçilir? Herkes ekran başına. Bugün doğru beslenmeyi öğreniyoruz. Ebru Akel ve Osman Müftüoğlu sizler için kasap reyonlarını gezdi. Bu bilgilere dikkat. Su ve kimyasal karıştırılan et nasıl anlaşılır? Kronik ağrılar çekenler ekran başına. Ağrılar hayatımın kabusu oldu diyorsanız bu bilgileri sakın kaçırmayın. Nöral terapi ağrıları nasıl dindiriyor? Nöral terapi ile migrenden romatizmal hastalıklara kadar birçok rahatsızlığın önüne nasıl geçiliyor? Nöral terapi hangi hastalıkların tedavisinde uygulanıyor? Az sonra hayata dokunmak lazım da.
Günaydın, günaydın. Değerli izleyenler, haftanın son gününe geldik işte Cuma. Yaşasın Cuma diyorum hocam ben.
Evet. Yaşasın Cuma. Senin en sevdiğin gün Cuma.
<laughs> Aynen, çok seviyorum.
Değil mi?
Yani Cuma, her gün güzel tabii ama Cuma hafta sonuna geçiş yarattığı için bende başka bir özgürlük duygusu da getiriyor. Bu çocukluğumdan beri böyledir.
Evet.
Okul günlerinden beri hep vardı.
Hep var mıydı? Bir de hayırlı bir gün Cuma.
Tabii kesinlikle öyle.
Güzel.
Hayırlı cumalar olsun efendim. Gününüz aydın olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Günaydın.
Günaydın herkese.
sıfır iki yüz on iki iki yüz seksen dokuz seksen altı sıfır beş telefonla bize ulaşabilirsiniz. Ee, biz e, bugün için güzel bir program hazırladık yine. Ee, Osman Bey'le öncelikle sokaklara döküldük. Yine sizin için alışverişin inceliklerini öğrendik. Ee, Osman Hoca anlattı. Ee, biliyorsunuz bir et uzmanımız var bizim. Tanımayan yok artık. Cüneyt Asan az sonra bizlerle olacak. Ee, bize o alışverişin inceliklerini kendisi altını çizerek anlatacak, anlattı.
Anlatacak.
Neler yaptık, neler yaptık. Çok zevkli, renkli görüntüler var.
Çok güzel. İnşallah.
E, hayatınız kabus olmasın dedik. Kabusa dönüşmesin o ağrılar dedik.
Evet. Evet.
Nöral terapi, bu da çok en...
Çok önemli. Çünkü hekimliğin temeli Ebru, bize emredilen şey, Allah tarafından emredilen, ustalar tarafından emredilen önce ağrıyı kes.
Evet.
Yani ağrı bir insanın başına gelebilecek olan en kötü duygu.
Ya. Evet, çok doğru hocam.
Onun için bugün bu hafta sonunda çok önemli bir ağrı kesici yöntem olan nöral terapi. Ben de çok iyi bilmiyorum ama bazı hastalarımda gördüm gerçekten yıllardır ağrılarıyla dolaşan fibromiyajili, omuz ağrısı, sırt ağrısı, bel tutulması, boyun tutulması.
Evet.
E, bu e, tedaviyi gerçekten bunun doğru eğitimini almış birisinde yaptırdığına inandım. Ben de kendisiyle ilk defa bugün tanışıyorum.
Evet, göreceğiz.
Evet, bir hocayla Profesör Doktor Hüseyin Nazlıkul ile tartışacağız.
Aynen öyle ve kendisi geliyor efendim.
Kronik ağrılar çekenler ekran başına, ağrılar hayatımın kabusu oldu diyorsanız bu bilgileri sakın kaçırmayın. Nöral terapi ağrıları nasıl dindiriyor? Nöral terapi ile migrenden romatizmal hastalıklara kadar birçok rahatsızlığın önüne nasıl geçiliyor? Nöral terapi hangi hastalıkların tedavisinde uygulanıyor? Daha bitmedi. Kronik ağrı şikayetlerinden tamamen kurtulmak mümkün mü? Biyolojik saatimiz nasıl işliyor? Hepsi ve daha fazlasını fizik tedavi ve tamamlayıcı tıp uzmanı Profesör Doktor Hüseyin Nazlıkul sizler için anlatacak. Şimdi hayata dokunmak lazım da.
Nöral Terapi Derneği Başkanı ve Uluslararası İFMANT ikinci Başkanı Profesör Doktor Hüseyin Nazlıkul efendim. Konuk oldunuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun efendim.
Ee, çok gerçekten e, ilginç, benim de bilmediğim bir terapi yöntemi. E, şimdi sizinle öğreneceğim. Ama özellikle Almanya, Avusturya ve İsviçre'de yaygın olarak kullanılan nöral terapi tamamlayıcı bir tıp dalı olarak da Türkiye'de her geçen gün daha çok biliniyor ve uygulanıyormuş. Efendim nedir nöral terapi?
Nöral terapi modern tıp ile tamamlayıcı tıbbın birleştiren en önemli köprülerden bir tanesi. Dolayısıyla hekimlik sanatının en önemli unsurlarından bir tanesi enjeksiyon yapabilme yöntemi. Nöral terapi düşük dozlarda lokal anesteziklerle bedene yapılan enjeksiyonlarla bedenin kendisini düzenlemesini temel alan bir uygulama ve en etkin mekanizması da, çünkü bizim bedenimizde beş yüz bin kilometreye varan bir otonom sinir sistemi var.
Hmm.
Otonom sinir sistemi vücudumuzdaki birçok işlevi kontrol eden, düzenleyen bedenimizin software'i.
Bu sempatik parasempatik diye biz anlatıyoruz ve bunun sempatik olan iyi değil, parasempatik olan iyi diyoruz.
Aynen, evet.
Evet.
Doğru mu?
Ee, her ikisi bir denge.
Denge.
Aslında birinin iyi kötülüğü, aynen öyle.
Gitarın telleri gibi bozulunca çok güzel.
Birinin ikisi bir terazi ve dolayısıyla benim tıp fakültesinde okuduğumda bunların antagonist olduğunu, birbirini frenlediği biliniyordu.
Evet.
Günümüzde yapılan çalışmalar, özellikle Profesör Yeniş'in araştırmalarıyla aslında hastalık durumunda, efor halinde, üreme anında sempatik ve parasempatiklerin sinerjik çalıştığı, birbirlerini desteklediğini, yoksa e, ereksiyon, sempatik sistemin ki ejakülasyon, parasempatiğin ikisi bir anda oluyor. Dolayısıyla hastalık esnasında her şey iç içe ve dolayısıyla bir dönem dönem birbirini kontrol ediyor ve hastalık esnasında, üreme esnasında ise bunlar ikisi birbirini dengeliyor.
Her şey iç içe. Her şey denge üzerine kurulu.
Nöral terapi burada ne yapıyor?
Ne yapıyor? Yani akupunktur gibi mi diye soracağım ama
Biz bugün
Biraz daha ileri.
e,
daha ileri.
Biraz daha ileri. Biraz daha bilimsel.
akupunktur kur, akupunktur kuru iğne ile bedene bir uyarı vermek.
Tamam.
Hepimizin bedeninde e, o beş yüz bin kilometre sinir ağı var. Basit anlaşılsın diye çok basit bir örnek vereyim. Hepimiz cep telefonu ve bilgisayar kullanıyoruz. Burada herhangi bir düzensizlik olduğunda hemen bilgisayarı tamire göndermiyoruz ya cep telefonunu birini değiştirmiyoruz. Çoğu kez açıp kapattığımızda sistem <laughs> kendi resetleyebiliyor.
Çok doğru.
Dolayısıyla bizim bedenimizdeki hastalıkların ortaya çıkarken de sempatik sinir sistemi binen yüktür asıl sorununu ortaya çıkartan. Siz sorunlu bölgeye lokal anestezi küçük dozlarda verdiğinizde sempatik iletkeni durdurup başlattığınızda hmm. sistem kendi tedavi ediyor.
Reset ediyoruz.
Aynen öyle. Dolayısıyla insan bedeninde sadece bir tek nokta olmadığı için
Çok güzel.
Hı hı.
sorunlu olan bölgeleri uygulayarak sistemin kendi düzenlemesini sağlıyoruz. Nöral terapi çoğu kez ağrı tedavisi diye biliniyor. Nöral terapi ağrı tedavisinden fazlası. Avrupa'da Almanya başta olmak üzere nöral terapinin uygulanmadığı bir ağrı klinikleri yok. Hem çok kullandığınız ilacın dozları düşük, hastada bir bağımlılık yapmıyor ve düzenlemeyi kendisi sağlayabiliyor.
Hı hı.
Artı hekimlerce uygulanan bir uygulama ve Almanya'da pratisyen hekimin yapmadığı, uzmanların eğitimlerini yaptığı, uyguladığı bir yan dal olarak yok.
Peki bu bir anlamda bu acaba e, ilaçsız tedaviye yönelten bir durum mu kişileri? Yoksa ilaçla tedavinin mümkün olmadığı ileri safhada mı nöral terapi?
Biraz biraz öyle, biraz öyle. Biraz öyle. Ben kendi başımdan geçeni anlatayım Ebru.
Hı hı.
Birkaç hastamda bu fibromiyalji diye bir hastalık var. Biraz psikolojisi depresyona kayan, biraz kronik yorgunluğu olan, biraz da birazdan fazla da ağrıları olan insanlar bunlar.
Evet. Hı hı. Bulunamayan ağrılar vücuttaki.
Her yeri ağrıyor, dokunduğun yer ağrıyor hocam diyor. Bu ağrıların özellikle belli noktalarda geçilmesi mümkün olmuyor. Çok uğraştığımız halde tedavi edemediğimiz bazı hastalar. Ben Hüseyin Nazlıkul ismini ilk defa öyle duydum. E, hocam böyle bir alternatif var, deneyeyim mi? C V'si Almanya'da eğitim görmüş, bu işle bilimsel olarak uğraşmış, özel bir klinikte bu iş çok da başarılı bir tıbbi geçmişi var.
Evet.
Ben hikayesini biliyorum, okudum.
Evet.
E, gerçekten hastaların ağrıları azaldı.
Evet.
Bazılarının tamamen geçti, bazıları kontrol etmeyi öğrendi.
Evet.
E, burada bir enjeksiyon yapılıyor anladığım kadarıyla. Bir gösterebilir misin bize nasıl yapıyorsun
Evet.
Göstereceğiz.
onu?
Nerenizde ağrı şikayeti var hanımefendi?
Omzumda, sağ omzumda. Sabahları
Zumbayı fazla mı yaptınız? Ne oldu?
<laughs> yok ondan değil.
Sakatlandınız? Değil.
Sabahları kalktığım zaman çok ağrım oluyor. Şu sağ omzumun bu tarafında.
Tek taraflı bir ağrınız var.
Evet, tek taraflı.
Evet. Buyurun gelin.
Şiddetli.
Lütfen. Şimdi size nöral terapi
Gel bakalım, bir gösterelim bakalım hoca ne yapabilir veya nasıl bakacaksın?
Ben bir sandalye
Gel yanımıza.
bir
Bir
alabilirsen ya da tabure
sandalyeyi hemen
sandalye alalım.
tarzı bir şey
oturtalım.
Tamam.
alabilirsek.
Sizi şöyle bir, bir adım sizi şöyle aşağı indirelim.
Çünkü enjeksiyonu basit yapmadan önce muhakkak hekimliğin
Oturtacağım. Bir, bu bende de olur. Mesela böyle tek taraflı omuzda bu e, okul yıllarında çanta
Sizi böyle oturtalım.
şöyle bir oturun.
taşıma sendromu olarak bilinirdi.
Böyle oturun, oturun.
Hani böyle tek taraflı omzunuz buz keser ve aynı zamanda da ağrır.
Güzel.
E, o soğuklukla ağrı hissi e, çok garip bir histir. Hiçbir şey geçiremez onu. Tutulmanın ötesinde bir şeydir mesela. Öyle bir ağrı mı?
Evet, evet.
O kadar şiddetli ki, o kadar ya bilemiyorum. Çok tuhaf bir ağrı.
Şimdi e, tabii ki hekimliğin birinci kriteri hastanın öyküsünü almak. Ağrının nasıl ortaya çıktığı, nelerle olduğu. Devamında da muhakkak ve muhakkak muayene etmemiz gerekir. Nöral terapi üstün körü belli yerlere yapılan bir enjeksiyon tekniğinden daha çok sorunun olduğu yeri bulmanızla ilgili.
Tabii.
Omuzla ilgili sorunların büyük bir kısmı servikal dediğimiz boyun menşeli. Eğer omuzun kendisinde bir travma yoksa.
Hı hı.
Diğer önemli unsurlardan bir tanesi özellikle yoğun bir stres, gerginlik halindeysek boyunda trapezius dediğimiz büyük bir adelemiz var.
Şöyle yan çevirelim mi acaba hanımefendi?
Altında altında farklı
Kamerada daha rahat mı
Şöyle kalkalım.
durlar var.
görür acaba?
Tabii.
Ben bir önce bir boyun muayenesini direkt hemen
Yapalım.
Evet.
yapayım.
Peki buyurun siz.
Sonrasında bir omuz muayenesini ve dolayısıyla en, en basitinde bir boyun hareketlerini bir muayene edelim.
Şöyle otur.
Dolayısıyla öne doğru yeteri kadar geliyor mu? Arkaya sınırlı. Burada normal on sekiz santime kadar olması gerekir. Bu hareket kısmen kısıtlı. Burada tabi burunun omuza kadar gelmesi gerekiyor. Sonra da fleksiyonda,
Gelemiyor öyle mi?
Gelemiyor.
fleksiyonda burada kalıyor.
Kireçlenme galiba biz.
Burada, burada kalıyor. Bu bir, bir üst servikalde bir sıkıntı var.
Servikallerde bir problem var gibi görünüyor değil mi?
Yüz ifadesinde de görüyorsunuz zaten.
Boyun kemiklerinde sorun var.
Bunu, bunu çok daha basit bir metotla, öncelikle bir manuel terapiyle, küçük bir yüz yüz elli gramlık bir uygulamayla boyundaki bir hareketleri rahatlatabilirim. Serbest bırakın, korkmayın. Rahat, derin nefes alın, korkmayın. Serbest bırakın, bırakın, derin nefes alın. Verin, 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 bırakın.
Ah!
Duydunuz zaten o faset kist
Eyvah.
Yerleştirdiniz.
gel.
Evet. Duydun mu sesi?
Serbest bırakın.
Duymadım.
Derin nefes alın, serbest bırakın.
Bu elle eklem üzerine bir müdahalede bulunuyor.
Serbest. Serbest. Bu manuel terapi.
Medikal bir müdahale.
Allah.
Tamam.
Hiçbir riski yok.
Şimdi bırakalım. Şimdi boyundaki farkı bir görün. Dolayısıyla olay omuz mu, boyun mu? Önce bir boyunu rahatlatmanız gerekir.
Allah.
Enteresan değil mi?
Devamında da burada çok önemli trapez üzerinde
İyi misiniz? Korktunuz.
çok yaygın bir ağrımız var. Ağrı dokunduğum yerde mi yansıyor mu?
Evet, dokunduğumuz yer.
Yansıma yapıyor mu? Trapezde, supraspinatus'ta yoğun bir tetik noktalarımız var. Bu tetik noktalarının muhakkak ve muhakkak lokal anestezik enjekte edilmesi gerekir. Bir de çoğu kez göz ardımız bir nokta var. Bademcikler besleyen e, sinir, bademcikleri besleyen sinir C dört seviyesiyle direkt yansıması alıyor.
Şu tarafa doğru sizi alın. İyi misiniz?
Hı hı.
C dört seviyesine dokunduğumuzda eğer buradaki bir ağrı, şurada bir ağrı var. Dolayısıyla burada omuza yapmadan önce tonsili bir lokal anestezi enjekte ettiğinizde çoğu kez bu çözülecektir.
Yani hiç boyuna bir şey yapmadan,
Şimdi bayağı canı acıyor şu anda hanımefendinin.
Boyuna bir şey yapma.
çok önemli bir şey söyledi.
Evet. Ne?
Diyor ki boyuna hiç müdahale etmeden boğazı açacağım, ağzını
Hı.
Açacak.
açacak, bademcikleri alt
Tonsili, bademciklerin alt ve üst polunda sadece bir küçük dozda lokal anestezik yaptığınızda bu sorun çözülür.
bu ağrıyı kesebilir.
Aa.
Çünkü çünkü buradaki sorun C dörtte.
Evet. C dört de dediği şey Ebru'cum, burada sinir, kemiklerin adı var.
üç, dördüncü servikal adı var.
Dördüncü kemiğin adı C
Evet.
Dördüncü om, om, boyun bölgesine gidelim.
dört. O C dördün oradan çıkan sinirde herhalde problem var.
Dolayısıyla siz sorunun nerede olduğunu bilirseniz, nöral terapide Hasta çoğu kez tanımlamış olduğu ağrı yeri ya da sorun, sorunun gerçek nedeni değil, sorun başka bir yerde. Bu konuda çok önemli bir düşünür ve önemli bir ağrı uzmanı olan, aynı zamanda manuel terapist olan e, Çekoslovakyalı Levit demiş ki, ağrıyı hastanın tanımladığı yerde ararsanız kaybetmişsinizdir.
Hmm.
Ağrının nedenini öncelikle bulmanız gerekir. Bunlar değerlendikten sonra bir de omuzu muayene.
Buldunuz mu nedenini şimdi diyorsunuz?
Bir, bir tonsilde bir sıkıntı var.
Tahmin ediyor.
Evet. Bir tonsilde bir sıkıntı var.
Var diyorsunuz. Ha. Hı hı.
Bir de abduksiyon dediğimiz boy, bak, bakın kolu açma hareketi burada sınırlı.
Kolu açma hareketi sınırlı.
Oysa şuradaki bir karşı kıyasla bu çok daha kalkıyor. Bu,
Yani şöyle bir klasik şey hareketi vardır.
o yanlış.
İnsanların kendini rahatlatmak için yaptığı çok tehlikeli bir şey değil mi bu?
Hekim, o, o çok tehlikeli. Hekimce yapılan manuel terapi elle yapılan hem bir tanı hem bir tedavi. Siz muayene etmeden nerede bir hareket kısıtlığı var, hangi kısmına bir mobilizasyon ya da manipülasyon yapacağınızı bilmezseniz üstünkörü yapacağınız bir boyunda kütletmekle zarar verebilirsiniz.
Tabii.
Ama önce bir muayene ve muayene bulgularından sonra. Tabii ki ben enjeksiyon getirmedim yanımda ama bu noktada özellikle şurası bir, şu miyofasiyal tetik
Şöyle
Bakın basınca
nokta.
açalım mı?
zıplıyor.
Evet, yani şuraya dokunduğunuzda,
Açalım biraz.
Ay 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 canı acıyor.
direkt dokunduğunuz o miyofasiyal tetik noktaları rahat, direkt ağır, ağırlı noktalar.
Bunlar ağrılı noktalar.
Bunlar halk arasında kulunç dediğimiz, tıbben bizim tetik nokta dediğimiz miyo...
Ne diyorlar? Bir de kas kasa bilmiş mi diyorlar?
Ne
<laughs>
Sinir.
zamandır bu, bunu
Evet, öyle diyorlar.
Bayağıdır çekiyorum bunu Ebru Hanım.
yaşıyorsunuz? Bayağıdır. Bayağı e, belli ki kronik
Evet.
Bir de bir de omuzda kapsülde de sıkıntımız var.
halde ağrınız.
Özellikle de çok basit bir muayene bulgularıyla hangi sorun gerçekten omuzda ama oturun oturun oturun.
Ben alalım. Bunu da bana ver.
Şu kollarınızı düz uzatın. Parmaklar aşağı doğru baksın. Ben yukarıda bastıracağım. Siz yukarı doğru kaldırın.
Aşağı doğru.
Kaldır.
Sen yukarı çekmeye çalışacaksın. O
Siz kaldırın, güç verin.
Şöyle şöyle düz tutun.
bastıracak. Sen yukarı çekeceksin.
Güç verin. Burada ağrıyor.
Diren.
Evet.
Dolayısıyla buradaki adeleden bir tek açın dışarıya doğru. Dışarıya doğru.
Sen açmaya çalış.
Görüyorsunuz. Kapatın içeriye doğru. İçeri doğru kapat. İçeri doğru. Burada görüyoruz ki supraspinatus adelesinde hareket kısıtı var. Bunlar biz omuzu hareketlendiren rotator kaflar diyoruz. Önemli adeleler. Dolayısıyla omuz şikayetle geldi. Hemen omuzun etrafına, omuzun içine bir enjeksiyon değil. Omuzdaki bu ağrıyı ortaya çıkartan nedeni anlamak lazım.
Nedeni anlamak lazım.
Omuzu hareketlendiren adelelerin hangisi muayene bulgularında zayıf, ağrılı? Onu bulmanız.
Hı hı.
Onunla ilişkili olan segment olarak acaba tonsillerin ilişkili olan C dörtteki dördüncü omurganın ağrılı mı? Sağ tarafı ağrılı, sol tarafı ağrılı değil. Tonsil ilişkisi olduğu aşikar. E, boyunda da hareket kısıtları var. O zaman boyun, tonsil ve de buradaki miyofasiyal tetik noktaları tedaviye dahil etmeniz gerekir ki katkı sunabilirsiniz. Olayı sadece omuz gibi.
Ebru biraz kafan karıştı. Ama niye karıştı ben söyleyeyim.
Benden, benden daha çok hanımefendinin kafası karıştı. Fakat ben bir yere doğru geliyorum aslında ama evet.
Geliyor, geliyor, geliyor. Çok iyi bir yere gidiyor. Fark ne biliyor musun Ebru? Şimdi manuel terapi klasik bir halk tedavisi diyebiliyor ya da doğal tedavi.
Evet. Tamam.
Ama
Şimdi hocanın yaptığı şey şu, bu çok önemli. Tamamlayıcı tıp demek bir tıp adamının bir geleneksel veya doğal tedavi yöntemini alıp Bunu laboratuvara koyup mevcut bilim yöntemleriyle birleştirerek o kişiye zarar vermeden yararlı bir şekilde uygulamasını yapması ve bunu klinik şartlarda oluşturması.
Evet. Hı hı.
Bakın ne diyor?
Şahane.
Buradaki, buraya hemen bir iğne yapalım falan demedi. Kemiklere baktı, içeriye baktı.
Ona sebep olan ağrıyı önce bulacağım diyor.
Bravo, bravo.
Sor.
Lokasyonları buluyor ve sonra da tedavi. Evet hocam, sonra ne yapacağız?
Sonrasında bu muayene bulguları manuel terapiden sonra bu bölgelere, hassas bulduğumuz noktalara, ilişkilendirdiğimiz noktalara düşük dozda yüzde sıfır virgül beşlik lidokain veya prokainle yapılacak olan enjeksiyonlarla hastanın bir üç seans tedavisini yapıp bu tedaviye genel anlamda nasıl bir yanıt verdiğini gözlemlemek lazım.
Hı hı.
Hasta dördüncü seansa geldiğinde şikayetlerin yüzde ellisi hem bizim muayene bulgularımızla hem de hastanın tanımlamış olduğu öykü çerçevesinde geçmişse üç seansta yüzde ellilik bir iyileşme, iyileşme sağlamışsanız altı seansta bunu tedavi edeceğiniz öngörürsünüz.
Tamam.
Dördüncü...
Şimdi biz hanımefendiyi bu noktalarla, bu ağrılarla yüzleştirdik. Bu tedavinin de devamını getireceğiz değil mi Hüseyin Bey?
Evet. Evet, tabii. Evet.
Bu tedavi olmak
Bir şey sorabilir miyim size?
Tabii ki.
istiyorsunuz değil mi?
Devamını gönderebilir miyim size?
Bundan
Tabii ki. Tabii ki.
Evet, sizi Hüseyin Bey'e göndereceğiz.
Ay çok sağ ol, çok teşekkürler.
Evet, bir misafir etsin sizi.
Çok sağ ol.
Hadi bakalım.
çünkü çok sağ olun.
Harika.
Geçmiş olsun.
Buyurun lütfen.
Bunu çözmek lazım. Ee, Hüseyin Bey, hanımefendi de dört ila altı seans dediniz. Kaç seansa cevap verir aşağı yukarı?
Yani hayır, bir genel genel anlamda hastalığın adı ne olursa olsun.
Tamam.
Biz tamamlayıcı tıp açısından hastalık ismi telaffuz etmeyi pek sevmeyiz. Yani direkt omuz ağrısından ziyade hasta bize omuz ağrısı da gelir. Orada yapacağımız muayene bulguları, eğer ben buradaki servikal boyun bölgesindeki hareket kısıtlığı veya ilişkili olan bademcikte bir ağrı buluyorsam o zaman diyebilirim ki servikal ve e, tonsilde köken almış omuz sorunları gibi görünen hastalık derim.
Başka şekilde isimlendirebilirim diyorsunuz.
Dolayısıyla bunu çözer ve devamında, çünkü
Tamam.
Bunun yan etkisi var mı hocam?
klasik bir bunun yan etkisi var. Hasta gençleşiyor, dinçleşiyor, daha rahatlaşıyor.
<laughs> Güzel.
Çünkü kullandığınız lokal anestezinin toplam bir seanstaki dozu yirmi beş otuz mililitre. Bunun karşılığı da on mililitre. Siz en basit bir lokal anestezikte bir yeri uyuşturmak açısından onun dört beş katını kullanıyorsunuz. Burada kullandığımız dozlar e, ağrıyı kesmekten ziyade sempatik sinir sistemindeki iletkenliği durdurup başlatmak.
Durdurup başlatmak. Sakıncası var mı?
Yok.
Yok.
Peki. Gizli bir soru size. Kimse duymasın. Prokainin gençleştirici etkisi olabilir mi?
Var. Zaten ana aslan.
Bunu söylemezler kolay kolay.
<laughs> Bak.
Meşhur Anna Aslan'ın formülü. Romanya'da vardı ya böyle gençlik uzmanı bir hanım ilk
Tabii şimdi
Evet.
çıkan.
Evet.
Onun meşhur kapsüllerinin esası veya sistemin esası prokain.
şimdi ana aslanın üç tür kapsülü var.
Öyle mi hocam?
Bunlardan biri yüzde yüz protein, bir tanesi yüzde altmış protein, yüzde kırk üzüm ekstresi, birinde de yüzde elli protein tozu, yüzde elli üzüm ekstresi.
Hı hı. Hı.
Üzüm ekstresi.
Başka bir esprisi yok.
Evet.
Ancak biz Prokainin hücre yenileyici özelliğinin yanı sıra bunun damar yoluna veya intramusküler verdiğinizde sistemin kendini yenilemesinden daha çok hangi segmentte sıkıntı varsa onun desteklendiğinde gerçek anlamda çok yüz güldürüyor.
Bizi izleyenler çok güzel bir şey öğrendiler.
Biz a
Evet.
Bir sır. Tıbbi sırdır bu.
Gerçekten müthiş bir sır verdiniz, bizimle paylaştınız.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Hocam şu biyolojik saat meselesi nedir? Herkesin dilinde ama çok içini bilmiyoruz herhalde. Biyolojik saat. Yaşıyoruz, uyuyoruz, uyanıyoruz. Biyolojik saatimiz ilerliyor. Yaşlanıyoruz, gün alıyoruz. Ne oluyor?
Yani buradaki görünen saatle benim bedenimdeki saat aynı saat mi?
hayır. Ee, Osman Hocam bunu siz benden daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Evrim süreci dört buçuk milyar dört
Burada. Buyurun.
Gelin buradan bakalım.
buçuk dört buçuk milyar yıldır bir evrim süreci var.
Evet.
Ve biz e, her ne kadar kendimize ne dersek diyelim o evrim sürecinde kendimizi ayrı tutamayız. Sabah altında ilk kez bir artık hormonal yapılarımız bizi uyarı konusunda bir uyarı veriyor. Bu saat kaçta uyursanız uyuyunuz önemli değil çünkü doğada aldığımız sinyaller bizi yaşamsal kılıyor.
Sabah altı vücudumuz uyanıyor.
Uyanmaya başlıyor.
Hadi kalk diyor.
Artık kalkma komutu veriyor.
Evet.
Dolayısıyla kortizonun en üst düzeyde olduğu nokta.
Peki.
Dolayısıyla sizi güne hazırlıyor. Sabah yedide dediğinizde artık yavaşça uyanmaya başladığınızda daha beden kendi eforunu sağlamamış. Eğer siz o esnada kalkar yoğun bir spor yaparsanız ciddi bir şekilde kalp riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Çünkü beden aktif spor yapmaya adapte değil, hazır değil.
Hazır değil.
Siz, hazır değil.
Biyolojik olarak hazır değil. Evet.
Sizin o esnada siz
Bu çok önemli bir şey. Sabah yedide vücudu zorla uyandırıp spora gitmeye çalışan iş öncesi çok fazla izleyicimiz vardır.
çok yanlış.
Yanlış.
Benim de çok tanıdığım insan var.
Çünkü çünkü biyolojik anlamda beden buna daha hazır değil. Siz o esnada ısınma hareketleri yapabilirsiniz, yüzme yapabilirsiniz ya da çok küçük belli yürüyüşler yapabilirsiniz. Ama kalkıp e, koşuyorsanız veya ağır spor yapıyorsanız o saat sıkıntılı.
Hocam şöyle bir söylememe müsaade eder misiniz? Ebru, burası çok önemli.
Tabii.
Bizi izleyenler de dikkat etsinler. Bu sabah saat dört ile sabah saat altı arası fevkalade önemli bir dönem. Biraz önce konuştuğumuz otonom sinir sistemi, parasempatik, parasempatik sistem yer değiştiriyor ve bu dönemde daha çok sisteme kortizon basıyoruz.
Dinlenmiş. Evet. Evet.
Hmm.
Onun için bütün dikkat edin, Allah korusun ölümler, doğumlar, diş ağrıları, kalp krizleri, felçler hep sabaha karşı olur.
Allah.
İnsan vücudunun bu dört ile yedi arasındaki dilimi en çok dayak yemeye, tokat yemeye ya da problem çıkarmaya hazır evet bir dönemi.
Daha uyanmaya uyan hazır.
Onun için sabahın altıda kalkıp spor yaparsanız ağır bir egzersiz büyük bir hata bu.
Evet. Hata. Peki.
Evet, buyurun hocam.
Sabah sekiz, sekiz dediğimizde kahvaltı için çok uygun bir zaman dilimi.
Peki, çok güzel hocam. Evet. Biraz daha hızlanalım hocam.
dokuzda özellikle artık zihinsel anlamda çok daha dinç, her şey yapabiliriz.
Vücut dinç. Onda çok enerjiyiz.
on, onda enerjiyiz. Ancak şöyle bir sıkıntı var. on ile on bir arasında beden zihinsel anlamda ve fonksiyonel anlamda zirvedeyken siz o esnada eğer kardiyakla ilgili bir sıkıntınız varsa o dönemde kalkıp bir eforlu E K G'de baskılayabilirsiniz.
Evet.
O şikayetleriniz görünmeyebilir. Hmm. Çünkü o esnada vücut gereğinde fazla çalıştığı için bazı hastalıkları gizleyebilir. Eğer sizin Gerçek manada kalple ilgili bir sorunuz varsa onun muayenesini o saatlerde yapmamanız.
Yaptırmayın.
Çünkü göz ardı ederiz. on ikiye doğru geldiğimizde hafif artık günün enerjisi azalmaya başlayacak ve
Başla.
Yemek vakti.
dinlenmek çok önemli. Bilimsel olarak biliyoruz ki öğlen saatlerinde saat on iki ile bir arasında sadece ve sadece yirmi dakika ya da yarım saat gözlerinizi kapatmanız, uyumanız değil. O esnada yapılan bir yirmi dakikalık dinlendirme bile sizi yaşıtlarınıza oranla kalp krizi riskinizi yüzde otuz azaltıyor.
on iki
Şu
on iki ile bir
ile bir.
bir arası.
arası yirmi dakika uyuyun diyor
Süper.
Göz,
doktor bey.
Çok iyi.
uyumanız gerekmiyor. Sadece bir meditasyon yapabilirsiniz, konsantre
Gözünüzü kapatın.
Evet.
olabilirsiniz, dinlenebilirsiniz.
Kendini Antalya'da gibi düşün. Veya
Evet.
Aynen öyle.
kayak yapıyorsun gibi düşün. Odada tatile çıkıyorsun.
Çok güzel.
Saat birde artık günün
Aslında bu masa başı çalışan, uzun saatler çalışan birçok insan için öğle arası denilen vakitte yapılabilecek bir durum.
Çok önemli. Evet.
yani
Çalışan için, ev hanımı için on iki ile bir arası kendinizi yirmi dakika ayırıp uyumasanız bile gözlerinizi kapatın.
Ofiste tatil.
Müzik mi dinleyelim o arada, ne yapalım?
şu, şu kadarını söyleyeyim. Doğduğunuz günden beri yaşadığınız tüm anılar bilinçaltınızda software'de kayıtlı.
Evet.
Gözünüzü kapatarak en huzurlu olduğunuz bir ana odaklayın, bir on beş yirmi dakika bile o anı düşünmeniz yeterli. Ve hele hele o saat zaman diliminde sadece bir dakika gülecek olursanız bile bedenin kırk beş dakikalık yapacağınız egzersiz gevşemelerden çok daha bedenin gevşediğini biliyoruz.
Süper.
Oo, şahane şeyler söylüyorsunuz.
Peki hocam.
Saat bire doğru artık beden ciddi bir yorgunluğunu öğlenle karşı yavaş yavaş başlamış durumda. Ancak saat iki üçte sonra tekrar ikinci bir sabah ondaki enerjimizi iki ile üç arası kazanmış oluyoruz.
Tamam.
üçte sonra beden artık tüm fiziksel anlamda spora en elverişli. Ağır spor